Merhaba sevgili genç arkadaşlarım. Bir Ramazan sabahının sahurunun seherinden yine merhaba diyoruz. Ve iki bin yirmi iki K P S S'sinin otuz beşinci sorusu, yani beşinci sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuz gördüğünüz gibi verilmeyeni bulma sorusu, çıkarma işlemimiz var. Yalnız soruda dikkat etmemiz gereken çok önemli bir bölüm var. Ne diyor? Birlikte okuyalım. A, B ve C sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere diyoruz. Bu sıfırdan farklının altını çiziyoruz. Neden? Şimdi biraz sonra söyleyeceğim. A dört B, B C. Ha, burada eksilen vermiş, çıkan vermiş ve sonuç iki yüz altmış sekiz. Bu durumda bize vermediği A, B, C rakamlarının toplamı nedir diyor. Eğer bizde şu altını çizdiğimiz sıfırdan farklı ifadesini vermiş olmasaydı işlemimiz çok kolaydı. Bakar bakmaz bulurduk. Nasıl bulurduk? Derdi ki A bir onluk almış, dörde gitmiş, on dörtten kaç çıkarsa altı kalır? sekiz. B'ye sekiz, C'ye sıfır, A'ya üç derdik. Ama diyemiyoruz. Çünkü şurada bize artık sıfırdan farklı ibaresini vermiş. O zaman şöyle düşünüyorum. Sıfırdan farklı dediğine göre ben gene A'ya üç dersem, neden A'ya üç diyorum da iki demiyorum? Çünkü Ösym yani şuradaki A'ya iki diyecek kadar kolay bir soruyla karşımıza gelmez. O yüzden zaten bizden isteneni de bulamayız. A'ya üç dediğim zaman bakın şuradan devam ediyorum. A eşittir üç olduğu zaman bir onluk aldığını düşünün. Şimdi B'ye devam ediyorum. B on dört olur. Şimdi ama buraya gelmeden önce şimdi bu A üçü burada bırakalım. Ben B'ye ne verirsem çıktığı zaman sekiz kalır. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki dörtten de bir onluk alması lazım. Neden? Çünkü az önce dedik ki sıfır olamaz. Haydi o zaman dörtten bir onluk aldığı zaman şu B'ye biz yedi diyecek olsak burası on yedi olur. Peki on yediden yani C'nin kaç olması lazım? B'ye on yedi dedik. B'ye daha doğrusu yedi dedik. Evet, on yediden kaç çıkarsa sekiz kalır. dokuz çıkarsa sekiz kalır. Şimdi C'ye de biz dokuz dediğimiz zaman bu durumda ne oldu? on dört. B'nin bir daha dikkat edin. Şuradaki on dört, on dört, şey dört, dördü bir onluğunu öbür tarafa göndermiştik. üç kalmıştı. Onu da şöyle gösterelim. Oldu mu burası on üç? on üçten yedi çıktığı zaman altı kalır. Ve burada artık A'ya da üç demiş oluruz. Dolayısıyla bizden istenen özelliği sağlamış olduk. Ne dedi? A'ya üç dedik. B'ye yedi dedik. C'ye de dokuz dedik. Ve bunların toplamını üç, yedi daha on, dokuz daha on dokuz olarak bulmuş olduk.